Oxijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler on dokuzu gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız ancak günün gelişmelerine geçmeden önce bülten içerisinde yer alan haberlerden bazı başlıkları getirelim ekranlarınıza.
AK Parti, stokçuluk yapanlara ağır cezalar getiren sekiz maddelik yasa teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundu. Stokçuluk yapanlara yüz bin T L ile iki milyon T L arasında ceza verilecek. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü kentin en büyük ihtiyaçlarından biri olan pazar yerlerine yönelik çalışmalarını hızlandırdı. Bu kapsamda taleplerini dinlemek için pazarcı esnafının temsilcileriyle bir araya gelen Başkan Özlü, şehrin belirli noktalarında proje çalışmaları devam eden beş yeni pazar yeri kurulacağının müjdesini verdi. Sakarya'da koronavirüse yakalanarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden kırk iki yaşındaki diş hekimi Veysel Erdem Uzun'un cenazesi hastane önünde gerçekleşen tören sonrasında memleketi İstanbul'a gönderildi. Bolu'da L P G yüklü tankerle otomobilin karıştığı trafik kazasında faciadan dönülürken araçta sıkışan yaralı yolcu ekipler tarafından çıkarıldı. İş yerindeki vardiyasından çıktıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamayan İbrahim Gümüş'ün cansız bedeni Sakarya Nehri'nde bulundu. Bolu Dağı'nda sabah saatlerinde başlayan ve etkisini sürdüren sağanak yağış sürücülere zor anlar yaşatıyor. Trafik ekipleri yağmur sebebiyle yolların kayganlaştığı güzergahta sürücüleri hız yapmamaları konusunda uyarıyor. Hakkında tutuklama kararı verildikten sonra adliyeden cezaevine götürülmek istenen şahıs kaçmak istedi. Dur ihtarına uymayarak kaçmaya çalışan şahıs için polis havaya uyarı ateşi açtı. Şahsın yakalanarak etkisiz hale getirildiği anlarsa cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. yetmiş iki yaşındaki Yaşar Çolak üç yıldır hayalindeki caminin maketini yapıyor. Yaklaşık on iki bin liraya mal olan maket camide sadece imam eksik.
Senelerdir süregelen başarılarıyla gurur kaynağı olan A Milli Kadın Voleybol takımı gençlere örnek oluyor. Düzceli birçok genç kız da ablalarını örnek alarak yoğun bir tempo ile çalışıyor. Hafta sonu oynanacak maçlarda rakiplerimiz deplasmana çıkarken Bitexen Düzcespor bu hafta sonu ligde en çok berabere kalan Yomra Spor'la kendi saha ve seyircisi önünde karşı karşıya gelecek. Ayrıntılar ve daha fazla haber için Oxijen T V Ana Haber başlıyor.
Sevgili izleyenler, Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü kentin en büyük ihtiyaçlarından biri olan pazar yerlerine yönelik çalışmalarını hızlandırdı.
Belediye Başkanı Faruk Özlü ürettiği projelerle şehrin kronikleşmiş sorunlarını çözmeye yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Özlü pazar yerlerinin modernizasyonuna yönelik Hamidiye, Aziziye, Fevzi Çakmak mahalleleri ile Bahçeşehir ve Konuralp bölgelerinde bulunan pazar yerlerinin yenileneceğinin müjdesini verdi. Bu kapsamda Pazarcılar Odası Başkanı Yusuf Şahin ve pazarcı esnafını ağırlayan Başkan Özlü, modern pazar yerlerine yönelik yaptıkları çalışmaları esnafla paylaştı. Daha sonra yapılacak çalışmalara yönelik değerlendirmelerde bulunan Başkan Özlü açıklamasında Bahçeşehir ve Konuralp bölgeleri ile Hamidiye, Aziziye ve Fevzi Çakmak mahallelerinde konumlandıracağımız yeni ve modern pazar yerlerine yönelik durum değerlendirmesinde bulunduk ve talepleri değerlendirdik. Vatandaşlarımızdan ve pazarcı esnaflarımızdan bu konuda yaşanan sıkıntılar sıklıkla iletiliyordu. Bizler de hazırlıklarımızı tamamlayıp kısa süre içerisinde proje çalışmalarımıza başlayacağız. Şehrimizin önemli bir sorununu daha çözmek için kararlıyız dedi.
AK Parti teklifi meclise sundu diyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, AK Parti stokçuluk yapanlara ağır cezalar getiren sekiz maddelik yasa teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundu. Buna göre stokçuluk yapanlara yüz bin ile iki milyon T L arasında ceza verilecek.
AK Parti Muğla Milletvekili Yelda Erol Gökçan ve kırk bir milletvekilinin imzasını taşıyan sekiz maddelik bazı kanunlarda değişiklik öngören yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. Teklifle uygulamada ortaya çıkan ihtiyaçların karşılanması amacıyla bazı kanunlarda değişiklikler yapılması amaçlanıyor. Teklifle Türkiye Denizcilik İşletmeleri Anonim Şirketi ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü'ne ait bazı limanlarına işletme hakkı veriliyor. Bu kapsamda başvuru gerçekleştirilmesi ve sözleşmeden kaynaklanan tüm yükümlülüklerin yerine getirilmesi halinde sözleşmelerin süresinin kırk dokuz yıla kadar uzatılması amaçlanıyor.
Parakende ticaretin düzenlenmesi hakkında kanunda yapılan değişiklikle üretici, tedarikçi ve parakende işletmeler tarafından piyasada darlık yaratıcı, piyasa dengesini ve serbest rekabeti bozucu faaliyetlerle tüketicinin mallara ulaşmasını engelleyici faaliyetlerde bulunması yasaklanıyor. Kamuoyunda stokçuluk olarak bilinen faaliyetler de yeniden düzenleniyor. Buna göre yapılan değişiklikle bu faaliyetlerde bulunanlar hakkında uygulanacak müeyyide ağırlaştırılarak cezanın etkinliğinin ve caydırıcılığının artırılması amaçlanıyor. Ayrıca cezanın alt ve üst sınırları ile bu sınırlar arasındaki fark yeniden belirleniyor. Bu çerçevede stokçuluk yapanlara daha önce verilen alt sınır elli bin T L, üst sınır beş yüz bin T L olan cezalar yeni kanunla alt sınır yüz bin T L ile üst sınır iki milyon T L olarak belirleniyor.
Sakarya'ya bakalım. Sakarya'da gün içerisinde neler yaşanmış? Sapanca'da yaşayan yetmiş iki yaşındaki Yaşar Çolak üç yıldır hayalindeki caminin maketini yapıyor. Yaklaşık on iki bin liraya mal olan maket camide sadece imam eksik.
Sapanca'da havalandırma tertibatı işleri yapan yetmiş iki yaşındaki Yaşar Çolak oğlunun kendisine gösterdiği cami resminin daha iyisini yapmak için kolları sıvadı. Resimde gördükleri ve hayalinde olmasını istediği parçaları taslak haline getiren Çolak, ortaya koyduğu eserini üç yıldır devam ettiriyor. Yaklaşık on iki bin liraya mal olan cami minberi, kürsüsü, mihrabı ve döşemeleriyle kendini hayran bırakıyor. Yüksekliği yüz seksen santimetre, genişliği yüz kırk santimetre olan ve ahşapla bakırdan yapılan caminin ezansız kalmaması için de ses sistemi kuran Çolak, makette eksik kalan yerleri tamamladıktan sonra bu kez Ayasofya Camii'nin maketini yapmayı hedefliyor. Caminin yapım aşamasının üç yıla girdiğini aktaran yetmiş iki yaşındaki Yaşar Çolak şunları söyledi.
Ben şöyle diyorum, yani birisi gelsin, bu işleri yapanlardan bir tanesi gelsin. Desin ki amca ben bunun benzerini yaparım desin, onun alnını öperim. Yani aynısı değil, benzerini yaparım desin. Mümkün değil. Bu iki buçuk, üç, üç yıla giriyoruz. Üç yıla giriyoruz. Daha erken de bitebilirdi ama dükkanda bazı işlerimiz de oluyor. Yaptıkça insan zevk alıyor. Yaptıkça güzel olmaya başladı.
Caminin eksiklerini tamamladıktan sonra Ayasofya Camii'nin maketini yapmayı hedeflediğini de belirten Çolak şöyle konuştu.
İnsan bir şeye heves eder, beyninde tasarlar. Ben de böyle bir şey tasarladım. Ayasofya'yı yapmayı düşünüyorum yani. Yani kafaya koydum. Bunun yüz misli daha iyisini yapacağım ömrüm yeterse. Ya birisi gelsin desin ki bana, ya bunun içini şuraya ben içini güzel olmamış. İşte şurası güzel olmamış. Hiçbir yerinde hata bulamaz.
Evet, bültenimizin bu dakikalarında Alen Güzellik Merkezi'ni konuşacağız. Bunun için de yanımızda Alen Güzellik ve Yaşam Merkezi İşletme Müdürü, aynı zamanda güzellik uzmanı İrem Bayraktar var. Ve hemen kendisine dönelim. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Evet e, İrem Hanım, yarın ikinci yılınıza özel büyük bir organizasyona Düzce'de ev sahipliği yapacaksınız. Ama biz öncelikle merkezinizi tanımak istiyoruz. Ona daha sonra geleceğiz. Alen Güzellik ve Yaşam Merkezi, sağlık ve güzelliğin yine bir arada olduğu bir merkez. Türkiye'deki de seksen birinci şube değil mi? Doğru söylüyoruz.
Evet, evet.
Peki şöyle başlayalım dilerseniz. Alen Güzellik ve Yaşam Merkezi kadınlara ne gibi hizmetler veriyor?
Alen Güzellik Merkezi, <clears throat> ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Türkiye genelinde seksen dört şubesi olan kurumsal bir firmadır. Yani kadınlar gelirken kesinlikle arkalı, e, gözleri arkada kalmayarak, akılları arkada kalmayarak gelebilirler. E, Düzce'de de, e, şube olarak lazer epilasyon, bölgesel incelme, cilt bakımı, dermapen, kalıcı makyaj, dövme silme gibi birçok faaliyetimiz mevcuttur.
Hı hı. Yine bunlar tabii ki son teknoloji cihazlar değil mi?
Cihazlarla.
Ee, Sağlık Bakanlığı.
Evet, e, F D A onaylı ciha-, e, cihazlarımız, M E P onaylı kadromuz, e, bu şekilde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ayrıca şubemizde iki tane de hemşiremiz var.
Hı hı.
Yani, e, güvenebilecekleri tek yer diyebilirim.
Evet, bunları duyduktan sonra gerçekten <laughs> öyle geliyor. Yani e, merkezde uzman bir ekiple çalışıyoruz diyorsunuz. Peki bunların e, hepsi mi uzman yoksa kaçı uzman?
Evet. E, şöyle söyleyeyim, şubemizde altı kişi çalışıyor.
Hı hı.
E, dört kişi uzman, geri kalanlar da, e, danışanlarımıza, e, her zaman güler yüzlü bir şekilde hizmet veren diğer resepsiyon ve muhasebe arkadaşlarımız var.
Evet.
Bu şekilde.
Şimdi hani oraya geldiği zaman hanımlar sadece hani işte sizin de anlattığınız gibi lazer epilasyondu, işte bölgesel incelme, dövme silme, kaş vesaire birçok şey vardır mutlaka ama aynı zamanda bir terapi merkezi değil mi?
Kesinlikle. Yani, e, çoğunlukla zaten kadınlarımız rahatlamak ve mutlu olmak için bizi tercih ediyor.
Hı hı.
Zaten, e, bizi takip edenler biliyordur, e, storylerimizden, hikayelerimizden biliyordur. Gerçekten mükemmel bir ortamda işlem yapıyoruz.
Hı hı, güzel. Evet, takip ediyoruz. Takibe başladık. Doğru. Ee, Düzceli kadınlardan peki talep nasıl? Ee, birçok güzellik merkezi var baktığımızda e, çevremizde. Sizi diğer güzellik merkezlerinden ayıran özellik nedir? Yani kadınlar Alen'e neden gelsin?
Ee, ilk olarak şu yüzden gelebilirler. Ee, bir danışanımız bizden hizmet almaya başladığında, diğer iller, illere gitmek durumunda kaldığında, e, işte örnek veriyorum Manisa, Mersin, e, gibi yerlerde de devam edebiliyorlar aldıkları hizmete.
Aa, evet, o da çok önemli.
Bu, e, diğer şubelerden ayıran bize en büyük özelliğimiz.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında son teknoloji cihazlarla çalışıyoruz. F D A onaylı cihazlarla çalışıyoruz. Uzman kadroyla hizmet veriyoruz. Bu yüzden en büyük, e, özelliğimiz bu.
Özellik. Bu diyorsunuz. Yani o da güzel. E, farklı yerlerde de farklı illere gittiğimiz zaman da burada hani bir değil mi?
Hizmete devam edelim.
E, bir çalışmayı sizle birlikte yürütüyorsak e, aman yarım kaldı bitecek ben buradan gidiyorum dediğimde e, gittiğim yerdeki şubenizde aynı hizmeti görebileceğim, değil mi?
Evet. Evet, aynı güler yüz, aynı hizmet, aynı son teknoloji. Biz Alen olarak her ilde bu şekilde hizmet veriyoruz.
Evet, uzmanlarla birlikte. Peki Alen Güzel yarın daha güzel olacak herhalde. Bir heyecanınız var.
Daha da güzel olacak, evet.
Evet, yarın ikinci yılınıza özel e, ünlü isim Tuğba Özay'ın vereceği bir konser var. Aynı zamanda bir söyleşi de gerçekleştirecek. E, bundan da bahsedelim dilerseniz. Nasıl bir organizasyon bekliyor Düzcelileri?
Ee, Düzceli danışanlarımıza, takipçilerimize özel, bize olan yoğun taleplerin üzerine bizim, e, teşekkür göstergemizdir bu.
Hı hı.
İstanbul Caddesi'nde mini konser, e, olacak.
Evet.
E, tüm herkesi bekliyoruz o gün.
Merkezinizin önünde hazırlıklarınızı tamamladınız, değil mi?
Önünde, evet. Her şeyimiz hazır, tamam.
Hı hı, hı hı.
Sadece, e, bekliyoruz.
Evet.
Yarını bekliyoruz.
Hanımlar, e, Tuğba Hanım'la da birebir görüşüp söyleşi derken e, hı hı.
Fotoğraf çektirebilirler, e, görüşebilirler, konuşabilirler. Tuğba Hanım'la birlikte yukarı şubemize gelebilirler.
Hı hı.
Tamamen bu danışanlarımıza özel bir gün olacak.
Evet. Hanımları güzel bir gün bekliyor o zaman. Şöyle diyelim mi? Yarın ikinci yıla özel e, güzel indirimler de var zannediyorum Alen'de.
Çok güzel indirimler var, evet.
Bunlardan bahsedelim mi yoksa çok mu sürpriz?
Ee, ilk olarak, e, aşağıda, e, konsere katılan danışanlarımız ekstra yukarı çıktığında bizden bilgi aldıklarında zaten, e, birçok sürpriz hediyelerimiz olacak.
Hı hı.
E, o yüzden yukarı sürpriz kalsın diyelim.
Öyle mi olsun?
Evet, sürpriz kalsın.
Peki, yani oraya gelecek olan
Ekstra yüzde elli indirimlerimiz de var tabii ki.
yüzde elli de güzel bir indirim herhalde, değil mi?
Evet.
<laughs> Bu zamanda.
Evet.
Peki o zaman çok teşekkür ediyorum ben size. Eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa alalım, davet edelim Düzceli hanımları yarın.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Saat kaçta başlayacak?
Yarın, e, on beş Aralık Çarşamba günü saat iki ile beş arasında herkesi, tüm Düzcelileri bekliyoruz.
Hı hı.
İstanbul Caddesi'nde olacağız.
Olacaksınız. O zaman ben de küçük bir reklam yapayım. Oksijen T V'de sizle birlikte olacak.
Canlı yayın olacak.
Yarın saat on dörtte Alen Güzellik Merkezi'nden bu güzel organizasyonu canlı yayında izleyicilerle buluşturacak diyelim. Çok teşekkür ediyorum ben bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden birlikte olalım. Böyle güzel sohbetlere devam edelim.
İnşallah, inşallah.
Tekrar teşekkürler. Evet, Alen Güzellik ve Yaşam Merkezi İşletme Müdürü, aynı zamanda güzellik uzmanı İrem Bayraktar bizlerle birlikteydi. Yarın ikinci yıla özel Alen'de kaçırmayın diyelim. Saat on dörtte başlayacak büyük bir organizasyon var. Hanımlar davetlisiniz. Devam edelim dilerseniz gün içerisinde yaşanan diğer gelişmelerle bizler Sakarya'nın Pamukova ilçesinde meydana gelen olayda iş yerindeki vardiyasından çıktıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamayan İbrahim Gümüş'ün cansız bedeni Sakarya Nehri'nde bulundu.
Alınan bilgiye göre Pamukova ilçesinde ikamet eden İbrahim Gümüş yaklaşık bir hafta önce iş yerindeki gece vardiyasından çıktıktan sonra kayıplara karıştı. Gümüş'ten haber alamayan eşi ise Emniyet Müdürlüğü'ne giderek kayıp başvurusunda bulundu. Adeta sırra kadem basan adam için ekipler arama çalışması başlattı. Çalışmalar neticesinde Gümüş'ün cansız bedeni AFAD ve dalgıç polis ekiplerince Sakarya Nehri'nde bulundu. Olay yerinde yapılan incelemelerin ardından Gümüş'ün cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. İbrahim Gümüş'ün kesin ölüm sebebi ise burada yapılacak incelemelerin ardından netlik kazanacak.
Yeniden Sakarya'dayız. Sakarya'da koronavirüse yakalanarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden kırk iki yaşındaki diş hekimi Veysel Erdem Uzun'un cenazesi hastane önünde gerçekleşen tören sonrasında memleketi İstanbul'a gönderildi.
Sakarya Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'nde diş hekimi olarak görev yapan kırk iki yaşındaki Veysel Erdem Uzun bir süre önce koronavirüse yakalandı. Uzun durumunun ağırlaşması sonrasında yaklaşık bir ay önce Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakım servisine kaldırıldı. Veysel Erdem Uzun burada yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Uzun için çalıştığı Sakarya Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi önünde cenaze töreni düzenlendi. Törene mesai arkadaşları ve yakınları katılırken Sakarya İl Sağlık Müdürü Aziz Öğütlü, Uzun'un ailesinin yanına gelerek taziyelerini iletti. Eşiyle aynı hastanede çalıştığı öğrenilen ve iki çocuk babası olan Uzun, defnedilmek üzere gözyaşları eşliğinde memleketi İstanbul'a gönderildi.
Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, rahmeti rahmana kavuşan Erdem kardeşimize Rahilahi Rabbil Alemin.
Ve hakkında tutuklama kararı verildikten sonra adliyeden cezaevine götürülmek istenen şahıs kaçmak istedi. Dur ihtarına uymayarak kaçmaya çalışan şahıs için polis havaya uyarı ateşi açtı. Şahsın yakalanarak etkisiz hale getirildiği anlarsa cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Olay Sakarya Adalet Sarayı kampüsü içerisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ismi öğrenilemeyen bir şahıs işlediği suçtan dolayı hakkında tutuklama kararı verildikten sonra cezaevine götürülmek istendiği esnada adliyeden kaçmak istedi. Polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak kaçmaya çalışan şahıs için havaya uyarı ateşi açıldı. Ekiplerce yakalanarak etkisiz hale getirilen ve psikolojik rahatsızlıkları bulunduğu öğrenilen şahıs daha sonra cezaevine sevk edildi.
O anlarsa cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntüleri adliyeden kaçmak istediği esnada polis ekiplerince yakalanan şahsın etkisiz hale getirildiği anlar yansıdı.
Evet, Bolu Dağı'nı kullanacak olan izleyicilerimize küçük bir uyarı. Bolu Dağı'nda sabah saatlerinde başlayan ve etkisini halen sürdüren sağanak yağış sürücülere zor anlar yaşatıyor. Trafik ekipleri yağmur sebebiyle yolların kayganlaştığı güzergahta sürücüleri hız yapmamaları konusunda uyarıyor.
Bolu'da sabah saatlerinden itibaren yüksek kesimlerde sağanak yağış etkili oldu. Özellikle D yüz Karayolu, Bolu'da kesimi, Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde etkili olan sağanak sebebiyle sürücüler zor anlar yaşadı. Sağanak yağmur sebebiyle yolların kayganlaştığı güzergahta sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarılıyor.
Bolu'nun Gözde Kayak Merkezi Kartalkaya'da kar yağışı ve yapay karlama makineleriyle kar kalınlığı otuz beş santimetreye kadar ulaştı. Kayak merkezinde bulunan oteller ise on yedi Aralık'ta açılacak sezon öncesinde hazırlıklarını tamamladı.
Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan ve iki bin metre rakımda bulunan Kartalkaya Kayak Merkezi'nde aralıklarla yağan kar ve otellerin kar yapma makinelerinin de desteğiyle pistlerdeki kar kalınlığı otuz beş santimetreye ulaştı. Kent merkezine kırk beş kilometre uzaklıkta bulunan ve her yıl binlerce tatilcinin tercih ettiği Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan oteller ise on yedi Aralık'ta açılacak sezon öncesinde hazırlıklarını tamamladı. Kayak sezonunda kar kalınlığının iki metreyi bulduğu ve elli kilometre uzunluğundaki yirmi beş pistiyle kayak severlerin en çok tercih ettikleri merkezlerden biri olan Kartalkaya'ya sezon boyunca iki yüz elli bin turistin gelmesi bekleniyor.
Bugün öğle saatlerinde L P G yüklü tankerle otomobilin karıştığı trafik kazasında faciadan dönülürken araçta sıkışan yaralı yolcu ekipler tarafından çıkarıldı.
Kaza saat on iki kırk sıralarında D yüz Karayolu Abant Kavşağı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine seyir halinde olan Naci Yıldırım yönetimindeki altmış yedi Z R beş yüz kırk plakalı otomobil Abant Kavşağı'nda Hüseyin Sarı idaresindeki sıfır altı B S J altmış yedi plakalı L P G yüklü tankerle çarpıştı. Tankerin çekici kısmına çarpan otomobil sürücüsü yara almadan kurtulurken araçtaki yolcu Durkadın Yıldırım ve Tuğba Yıldırım yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan ve ekipler tarafından çıkarılan yaralı Durkadın Yıldırım ile Tuğba Yıldırım olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından tedavileri için İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Yıldırım idaresindeki otomobilin L P G yüklü tankerin yakıt deposuna çarpmaması büyük bir faciayı önledi. Kazayı anlatan tanker sürücüsü Hüseyin Sarı, yakıt deposuna vursaydı kötü olurdu, ona şükrediyorum dedi.
Kötü olurdu. Ona göre tedbirlerimiz var tabii ki de ona da şükrettik tabii.
Araç yüklü mü?
Yüklü.
Ne yüklü?
L P G.
L P G.
Ona direkt kırmızı yanıyordu zaten. Onu biliyorum yani, yandığını biliyorum. Çünkü burası sönecek ki oraya yanacak. Oraya yanınca ben yürüdüm yani.
Kaza sebebiyle trafiğe kapatılan D yüz Karayolu Ankara yönü araçların yoldan kaldırılmasıyla yeniden normale döndü.
Sporla devam edelim. Senelerdir süregelen başarılarıyla gurur kaynağı olan A Milli Kadın Voleybol takımı gençlere de örnek oluyor. Düzceli birçok genç kız da ablalarını örnek alarak yoğun bir tempo ile çalışıyor.
Düzceli genç kızlar geleceğin sultanı olabilmek için ter döküyor. Düzce'de voleybola gönül vermiş üç arkadaş geleceğin sultanlarını yetiştirmek için harekete geçti. Voleybol Süper Ligi ve birinci Lig'inde yirmi beş yıl profesyonel voleybol oynayan Birol Gültekin, Voleybol birinci Lig'inde sekiz yıl baş antrenörlük yapan Hamit Sakal ve Düzce Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyesi olan Doçent Levent Görün tarafından kurulan Voleybol Gençlik ve Spor Kulübü açtığı voleybol okulu ile minik ve genç kızlara voleybol sevgisi aşılarken müsabakalara katılabilecek sporcuları seçerek takım oluşturuyor. Antrenör Hamit Sakal, kadın voleybolunun sporların lokomotifi durumunda olduğunu belirterek şunları söyledi.
Spor okulları şeklinde başladık. Burada iki bin beşten iki bin on beş doğumluya kadar kız çocuklarımıza yaş gruplarına göre, e, Yaş gruplarına göre on sekizer kişilik gruplar halinde dersler veriyoruz. E, bu derslerin akabinde müsabık olabilecek sporcuları da yıldız kız, genç kız, minik kız ve bölgesel ligde e, mücadele edecek takımlar oluşturmaya çalışıyoruz.
Voleybol okulu sorumlu antrenörü Hamit Sakal ayrıca deneyimli antrenörlerle çalıştıklarını da belirterek sözlerini şöyle noktaladı.
Düzce'de çok e, yoğun bir talep var fakat tesis eksikliğimiz de malumunuz. E, biz de işte Turgut Özal Anadolu Spor Salonu'nda bu çalışmalara başladık. E, hafta sonları cumartesi pazar saat on ikiden akşam yediye kadar buradayız. Gruplar halinde çalışmaları yapıyoruz. Kayıtlarımız da devam ediyor. E, fakat kayıtları sınırlı tutmak zorundayız. Çünkü salon saatimiz yeterli olmayacak. E, farklı salonlarda bu çalışmalara devam edeceğiz. E, önceliğimiz buradaki çocuklara en verimli bir şekilde çalışmalarımızı yapıp çocuklarımızı hem spora alıştırmak hem de aralarından müsabık sporcular yetiştirmek.
Ve futbol diyelim. Hafta sonu oynanacak maçlarda rakiplerimiz deplasmana çıkarken Bitexen Düzcespor bu hafta sonu ligde en çok berabere kalan Yomra Spor'la kendi sahasında karşı karşıya gelecek.
Rakiplerimizden Iğdır F K Ankara Hacettepe ile deplasmanda karşı karşıya gelecek. İskenderun Spor ise deplasmanda Beyoğlu Yeni Çarşı Spor'la oynayacak. altmış sekiz Aksaray Belediyespor kendi evinde Bayrampaşa Spor'u konuk edecek. Aksaray Spor son haftalarda çıkışa geçerken bu maçın sonucu da merakla bekleniyor. Şile Yıldız takımı evinde Ankara Altındağ Spor'la karşı karşıya gelirken ligin bir başka iddialı takımı Kuşadası Spor kendi sahasında Elazığ Karakoçan Spor'la oynayacak. Bu maçlara göre ligin üstünde bulunan takımları zor maçlar beklerken Düzcespor'un Yomra Spor'u yenmesi halinde diğer takımların bu maçlarda puan kaybedeceği ve puan farkının daha da açılacağı ifade edilmekte. Bitexen Düzcespor'un iç saha performansı iyi gözükürken Yomra Spor ise ligde en fazla berabere kalan takım hüviyetinde. Ligde son iki haftaya girildiğinde Düzcespor grubunda uzun süredir liderliği elinde bulunduruyor. Spor otoriteleri Düzcespor'un ilk yarıyı altı veya yedi puan farkla lider bitireceği konusunda tahmin yürütüyor.
Ve bültenimizin sonunda her akşam olduğu gibi hava durumu var. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre bölgemizde ve bazı illerimizde beklenen hava sıcaklıkları şöyle olacak. Ankara dokuz derece, Bolu yağmurlu sekiz derece, Düzce on iki derece, İstanbul yağmurlu on iki derece ve Sakarya on üç derece olacak.
Evet, ana haber bültenimizi bizler burada noktalıyoruz. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam saatler on dokuzu gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle efendim. Şimdilik hoşça kalın.